Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Darktable'da fotoğrafın kenarına beyaz çizgiyi nasıl verebilirsiniz onu göstereceğim. Fotoğrafı düzenleme yaparken şuradaki ampule tıkladığımızda hemen bir beyaz çizgi verebiliyoruz ama bu çizgi gerçek bir çizgi olmuyor. Sadece renk ayarını yaparken kullanılıyor. Bu en son bölüme gidiyorum ve buradan Framing bölümüne gidiyorum. Border Size bölümünde kenarına vereceğimiz çizginin kalınlığını ayarlıyorsunuz. Ne kadar istiyorsanız. Aspect Ratio ile çizgi beyaz bölümü bu şekilde ayarlayabiliyorsun. Horizontal Orientation bölümümüz var. Burada da Portrait, Landscape diye seçenekler var. Hangisini uygulayacaksanız. Bu o vertical ve horizontal'da da fotoğrafı hangi yöne doğru kaydıracaksanız onu ayarlayabiliyorsunuz. Vertical Offset'te de yine şöyle aşağıya ya da yukarıya diyebilirsiniz. Frame Line Offset bölümü var. yüzde elli. Çizgi offset'i diyor. Çizgi frame offset'i diyor burada. Onu da oradan ayarlayacaksınız. Border Color bölümünde bu beyaz rengi herhangi başka bir renkle değiştirebiliyorsunuz. Beyaz rengi değiştirmeyeceğim. Frame Line Color'dan da bu siyah rengi buradan ayarlayabilirsiniz. İstersek şöyle fotoğrafın kenarına doğru da böyle çizgi verebiliyorsunuz. Fotoğrafınızın kenarına istediğiniz görünümde beyaz çizgi ayarlayabiliyorsunuz. En altta bu modülün Show Guides var. Bu Show Guides'da böyle çizgiler oluşuyor fotoğrafın bölümün üstünde. Show Guides bölümünden de şu sağdaki bölümde bu çizgilerle ilgili e, horizontal çizgiler, vertical çizgiler gibi çizgileri değiştirebiliyorsunuz. Grid bölümünde farklı çizgi şekilleri var. Onları ayarlayabiliyorsunuz. Kontrastını buradan ayarlayabiliyorsunuz böyle. Böyle değişiklikler yaparak fotoğrafınıza kenarına beyaz çizgi verme işlemini yapabiliyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.